Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Kaddesallahu Sirra, bu manevi merkezler bir noktada tamamen kapatıldığı için de o irşat hayatını iş yerinden yapar yani. İş yerinden yapar. Neresidir iş yeri? Bir ticarethanenin e, masasıdır. Ben onun için Sami Efendi Hazretleri'nin hayatını anlatırken genelde diyorum ki bu Allah dostunun hayatı dört koldan birbirinin yolunu kesmeden gidiyor. Hangi kollar bunlar? İbadet hayatı bir, ilim hayatı, ilmi hayatı iki, telifatı, irşat hayatı ve iş hayatı. Yani bu dört alanı aynı anda birini diğerine feda etmeden, birinin hakkını yemeden götürebilen insan çok azdır. Sami Efendi hani oturup bir dergahta kitap yazan, sohbet eden bir insan değil. Sabahın sekizinde işe giden bir insan. Ve hani yeri gelmişken söyleyeyim, şöyle bir rivayet var. Adana'da sabah işe giderken evinden çıkıp da bir takım mağazaların önünden geçtiğinde insanlar saatlerini ayarlarmış. <laughs> Evet. Yani Sami Efendi bu dükkanın önünden sabah sekizi üç geçe geçer. Falan dükkanın önünden de beş geçe geçer. Filan yerden de sekizi on geçe geçer. sekiz on beşte de farza veya sekiz yirmide neyse veya sekiz buçukta bilmiyorum onu, işinin başındadır. İşinin başındadır. Gerçekten daha sonraki İstanbul hayatında da beraber çalıştıkları ki Erenköy'den kalkacak, trene binecek, Haydarpaşa'da inecek, vapura binecek, Karaköy'de inecek, yürüyerek iş yerine gidecek bir Allah dostu, bir mürşit, <laughs> evet. Ee, ve orada da aynı saatte kalemini alacak ve oranın muhasebesini tutacak. Ama kalemiyle de konuşacak. Nasıl konuşacak? Muhasebe tutuyor. Bu benim tasvirim tabii. Ey kalem, ben sana günah yazdırmam. Ben sana bir banka kaydı tutturtmam. Benim kalemim faiz yazmaz. Ben faiz almadım ayrı bir tarafa. Faiz vermedim de ayrı bir tarafa. Ama benim kalemim de faiz yazmaz. Eğer yazacak olursa ben yazdırmam. Yani bunu ben biraz böyle anlatıyorum. Ha diyor ki o beraber iş yaptıkları, Üstad diyor gelir sabah hangi saatte gelecekse saniye sekmez, gelir hemen işine koyulurdu diyor. Niye? Orada çalışıyor çünkü. İşine koyulur, önüne biriken evrakları yapar, sonra biter, iş bitti mi? Bakar diyor işler bitmiş artık, tamam. Açar Kur'an-ı Kerim okur, ibadet hayatı. Sonra namaz vakti gelir, namaza gider. Eğer vakit varsa, eğer iş varsa işe devam eder. Yok, evraklar bitmiş, iş bitmiş. O zaman da alır bir şey yazmaya bakar.
Yani tam da hangi saatte de oradan ayrılacaksa o saatte de ayrılır. Karaköy'den, Karaköy'den İstanbul'u biliyorsunuz, Tahtakale'ye giderken de yürüyerek gider. Allah Teala bana bir yürüme fırsatı verdi der. Dolmuş parasını da infak eder. Evet, yani güzellik yapmak isterseniz, hayatı güzelleştirmek isterseniz, o kadar güzel Allah Teala düşünceler ikram eder ki insana. Öyle güzel fırsatlar bulursunuz ki. Dolayısıyla bu dört alanı aynı anda götüren bir insan, çünkü irşadından bahsetmiştim. Yani ben burada çalışıyorum, benim işim var, ibadetim var, telifatım var. E ne yapayım? İrşatta bir yerde dursun değil. Veya ben irşatla meşgulüm, onun için işimi birisi görsün değil. Ben irşatla meşgulüm, işimle meşgulüm, ibadetim aksasın değil. Veya ibadetle meşgulüm ben, telifatım kalsın değil. Hayatın bu bütün alanlarını, Allah'ın bizim önümüze sunduğu alanları aynı anda hepsinin hakkını vererek götürebilmek.